Ali Babacan erken seçim hakkında bazı açıklamalarda bulundu. Açıklamalar aynen şu şekilde. iki bin yirmi üç Haziran'ına kadar bu sistemin dayanmasını zor görüyorum. Seçimi erken yapmak Cumhurbaşkanı tarafından tercih edilebilir. Şimdi yeni bir şeyler deniyorlar. Tekrar reform demeye başladılar. Ekip değişikliği yaptılar. Bunun sonuçlarını bir bekleyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Ama ne olursa olsun sonuç olmayacak. Şu andaki yönetim farklı alanlarda U dönüşü yapabilir. Hukuk reformu olmaz. Yargının bağımsızlığına inanan bir zihniyet yok. Bizim anladığımız anlamda hukuk reformu yapmazlar. Özgürlük, adalet sorunumuz var. Ona inanan bir zihniyet yok diyor. Ayrıca gençlerin kendisine fısıldayarak konuştuğunu belirtiyor. Gelip fısıldayarak sağa sola bakarak problemlerini bana anlatıyorlar. Niye fısıldadığını soruyorum. Yarın K P S S'ye gireceğim, sınavda geçerim ama mülakatta elenirim diyor. Yani gençlerin ifade özgürlüğü kapsamında sıkıntı yaşadığını, korktuğunu belirtiyor. Umudumuz var diyor. Bu partiyi bunun için kurduk diyor. Aynı zamanda pandemiye zayıf bir bünyeyle girdik diyor. Parlamenter sisteme geçişi sürekli konuştuklarını belirtiyor. Parlamenter sistemi istediklerini dile getiriyor. Ve en çok dikkat çektiği bir konu ise kararsız kitle. Biz hiç araştırma yapmıyoruz. Önümüzde otuz sekiz il kongremiz var. Önce ev ödevimizi yapacağız, dersimizi çalışacağız. Vatandaşlarımızın ilgisi Van'da nerede, Van'da neyse Edirne'de de aynı diyor. Bizim web sitesine başvuran insanlara bir anket formu gönderdik. on sekiz bin kişi doldurdu. Çok yüksek bir sayı bu. Orada şunu gördük. Bizimle çalışmak isteyenler AK Parti, C H P, H D P'ye oy vermiş insanlar. Bu da birleştirici bir niteliği oluşturmak açısından sevindirici bir şey. Büyük bir kararsız kitle var. Daha kararını vermemişler. Tekrar eski partilerine dönme ihtimali de zayıf. Genel trend mevcut yapılardan soğuma şeklinde düzgün anket yapanlar bunu tespit ediyor diyor. Zaten seçimi kararsızlar belirleyecek ama bana kalırsa iki bin yirmi üç yılından önce baskın bir seçimi zaten yapacaklar. Seçim ne kadar geç olursa A K P ve M H P'nin kazanma ihtimali de o kadar düşük olacak. Hadi Ali Babacan partisini yeni kurmuş bir siyasetçi. Önüne bakıyor, çalışmalarını yürütüyor. Peki Cumhuriyet Halk Partisi baskın seçim için ne yapıyor? Adayını belirledi mi? Yine elli gün kala mı adayını açıklayacak? Veya bir kampanya yürütüyor mu? Niye boş gündemler peşinde koşuyor C H P? Neden boş gündemler peşinde koşarak halkın gerçek sorunlarına, gerçek problemlerine odaklanmak varken, Anadolu'yu karış karış gezmek varken, değişimi bir an önce başlatmak varken neden hala C H P değişime diretiyor?
Bunu bir sormak lazım gerekmiyor mu? Aynı liderle, aynı kadroyla A K P'nin karşısına çıkan bir C H P'nin bir şansı olabilir mi? Yok. O yüzden muhalif kitleye bir bakın. Çareyi kimde arıyorlar biliyor musunuz? Meral Akşener'de arıyorlar, Ali Babacan'da arıyorlar, Ahmet Davutoğlu'nda arıyorlar. Bu üç ismin oyları biraz artarsa A K P iktidardan gider diyorlar. Çünkü umudu C H P'den tamamen kesmişler. Yok arkadaş, böyle bir şey olamaz. C H P'nin de umut olması gerekir. C H P'nin de biz kazanacağız, biz oyumuzu artıracağız de-, demesi gerekir. Dostlarımızla iktidar olacağız diyor Kılıçdaroğlu. Tamam, iyi güzel ama sen niye partinin oyunu yüzde yirmiye sabitledin? Bunu niye yüzde otuzlara, yüzde otuz beşlere çıkarmak için uğraş vermiyorsun? Hep aynı isimlerle, hep aynı kadrolarla bu milletin karşısına sen niye çıkıyorsun? Bırak, çekil. Dün de Gürsel Tekin çıkmış Halk T V ekranında Erdoğan'ın Mart ayında genel başkanlığı bırakacağını iddia ediyor. E Gürsel Bey, sen kendi genel başkanına genel başkanlığı bıraktı. Erdoğan niye bıraksın genel başkanlığı? Erdoğan genel başkanlığı bırakırsa partisinin oylarında düşüş olur. Şu anda tabanı zaten fokur fokur kaynıyor. Bugün A K P'ye oy veren kitle Erdoğan için oy veriyor. Böyle bir şey yapar mı? Kritik bir seçimde Erdoğan partisinin başından ayrılıp da o şekilde seçime girer mi? Bunu yapar. Ama C H P boş gündemle uğraşmayı pek sevdiği için Gürsel Tekin dün böyle bir açıklama yaptı. Şimdi bütün basın Erdoğan genel başkanlığı bırakacak iddialarıyla çalkalanıyor. Aslı astarı olmayan bir iddia. Muhalefetin hakkını başına alması lazım. Can Ataklı'yı izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama adam her fırsatta bunu dile getiriyor. Bu muhalefetin A K P'yi iktidarda tuttuğunu söylüyor. Baskın bir seçimde yine A K P'nin kazanacağını söylüyor. Çünkü muhalefetin beceriksiz olduğunu, çapsız olduğunu söylüyor. Açık yüreklilikle söylüyor. Can Ataklı'dan başka bunu söyleyip dile getiren bir muhalif yazar var mı Allah aşkına? Yok. Kemküm ediyorlar. Ekranlarda yaptıkları tek şey bu. Ama ne? Halk T V'ye biz çıkalım, muhalif kanallara biz çıkalım. Biz sonuçta C H P'ye destek veriyoruz. Eleştirmeyelim. Eleştireceksiniz. Siz dostsanız C H P'ye, siz C H P'nin iktidar olmasını istiyorsanız eleştireceksiniz. Olmuyor Kemal Bey diyeceksiniz. Ve C H P'yi kurtaracaksınız bu girdaptan. C H P değişmediği müddetçe A K P'nin iktidarda kalacağını artık biliyor herkes. Bu yüzden önce C H P'yi kurtarmak gerekiyor. Ve haliyle insanlar umut olarak tabii ki Ali Babacan'ı görecek, Meral Akşener'i görecek. Bu partilerin oyu artarsa A K P gidecek diye düşünecekler. Ama ya artmazsa, ya istenilen başarı elde edilmezse ne olacak? Bir kez daha iktidara A K P'ye altın tepside sunmuş olacaklar. Ben bunu sürekli dile getirdiğim için bazı yorumcular kızıyor. elli defada, bin defada ben dile getireceğim bu konuyu, dile getireceğim. Bugün on sekiz on dokuz yıldır bir parti iktidardaysa hiç kimse kusura bakmasın, çok başarılı olduğu için iktidarda değil. Muhalefet umut olamadığı için, muhalefet kötü olduğu için, muhalefet çapsız olduğu için iktidarda. Meral Akşener'e ben oy verdim.
Bugün seçim olsa belki yine oy veririm. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de Muharrem İnce'ye oy vermiştim. Ama Meral Akşener beni şüpheye düşürüyor bazen. Bak seviyorum, çalışmalarını takdir ediyorum. Anadolu'yu karış karış gezmesinden dolayı gerçekten memnunum. Çünkü ondan başka Anadolu'yu karış karış gezip halkın arasına girip vatandaşın sıkıntısını, problemini anlatan yok. Ama o da ikide birde A K P ile sorunların çözülebileceğine inanıyormuşçasına masa teklifinde bulunuyor. Haydi masaya oturalım, memleket masası kuralım diyor. Şunu yapalım, parlamenter sisteme dönelim diyor. Parlamenter sisteme dönse ne değişecek? M H P'ye dahi ihtiyacı olmadan A K P tek başına iktidara gelecek. yüzde otuz dört ile iktidara gelmiş bir partiden söz ediyoruz biz iki bin iki yılında. Ve baktığınız zaman seçmenin yüzde kırk beşi mecliste temsil edilememişti. Bunu en iyi Meral Akşener biliyor. O dönemde de en iyi Meral Akşener biliyor. Çünkü partisi Milliyetçi Hareket Partisi de baraj altında kalmıştı. Genç Parti de baraj altında kalmıştı. Doğru Yol Partisi de Anavatan Partisi de baraj altında kalmıştı. Ve onların hakkı olan milletvekilliklerini yüzde on barajı nedeniyle A K P toplamıştı ve tek başına iktidar olmuştu. Şimdi ne istiyorsunuz siz? Bir şeyi değiştirmek istiyorsanız, eğer rahatsızsanız bu sistemde seçileceksiniz. En az iki yıl boyunca yöneteceksiniz. Eleştirdiğiniz, sorguladığınız ne varsa düzelteceksiniz. Erken seçim olacağını artık hepimiz biliyoruz. Kaçınılmaz. Çünkü taban fokurdamaya başlamış. Eleştiriler artmaya başlamış. Vatandaş yapay gündemlere artık aldanmıyor. A K P ile C H P arasındaki o boş gündemlere, boş tartışmalara hiçbir şekilde aldırış etmiyor. Vatandaş tenceresine bakıyor. Kirayı ödedikten sonra, faturaları ödedikten sonra cebinde kalan paraya bakıyor. Vatandaşın gündemi bu. Eğer bu problem çözülmezse, işsizlik sorunu çözülmezse, çiftçinin derdine derman bulunmazsa, gençler kendisini umut içerisinde hissetmezse, iki bin yirmi üç yılında yapılacak bir seçimde A K P'nin gidişi çok güçlü olur. Ama bugün yapılacak bir baskın seçimde A K P hala güçlü. Bunu da bildikleri için seçimi iki bin yirmi üçe bırakmazlar. Muhalefetin yapması gereken bir an önce erken seçim konusunu Türkiye gündeminden çekip atmak iken yine aynı hataya düşüyor. Erken seçim iddiasını Babacan olsun, Davutoğlu'su olsun, Akşener'i olsun, Kılıçdaroğlu'su olsun hepsi dile getiriyor. Tıpkı iki bin on sekiz yılında yaptıkları gibi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? iki bin on sekiz yılında o erken seçim yapılmasaydı, zamanında iki bin on dokuz yılında yapılsaydı bugün A K P, M H P iktidarda değildi. Ve Millet İttifakı da Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmıştı. Ne alaka diyeceksiniz? Bunu gördü. M H P ve A K P gördü. Kurnaz siyasetçiler. Siz Bahçeli'ye kızıyorsunuz, Erdoğan'a kızıyorsunuz ama ikisi de siyaseti biliyor. Bugün Türkiye'de söz sahibi olan liderlerden birisi Bahçeli. İstediği gibi de yönetiyor A K P'yi. Ama biz ne yapıyoruz? Kızıyoruz. Ya ne kızıyorsunuz? Adamlar siyaseti doğru yapıyor.
O zaman C H P'ye Can Ataklı da yalvarmıştı. Ya şu erken seçimi gündemden alın. iki bin on dokuzdaki belediye başkanlığı seçimlerinden sonra yapılsın bu seçim demişti. Hiçbiri anlamamıştı. Bakın oradaki olay ne? Büyükşehir belediyelerine A K P ve M H P kaybedeceğini görmüştü. Neyi de gördü biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiş referandumu vardı ya. Orada bütün büyük şehirlerde hayır çıkmamış mıydı? Çıkmıştı. E, bir belediye başkanlığı seçimi yapılsa biz belediye başkanlığını alamayacağız dediler. Eğer belediye başkanlıklarını kaybeder bir de ertesinde Cumhurbaşkanlığı seçimini yaparsak biz seçimi alamayız dediler. Bunu gördükleri için hemen düğmeye bastılar. Baskın bir erken seçime gittiler ve seçimi kazandılar. Muhalefeti de hazırlıksız yakaladılar. elli gün kala C H P Cumhurbaşkanı adayını açıkladı. Muharrem İnce elli gün değil de yüz elli gün önce açıklanmış bir isim olsaydı şu anda belki de Cumhurbaşkanıydı. Birinci turda olmasa bile ikinci turda belki de seçimi almıştı. Bu farklı bir şey. Bir de belediye seçimlerinden sonra yapılsaydı o Cumhurbaşkanlığı seçimi A K P'nin hiç şansı yoktu. O rüzgar vardı çünkü arkasında. Onu gördükleri için baskın bir seçime gittiler. İyi Parti'nin de tamamen güçlenmesini istemediler. Çünkü yeni kurulmuş bir partiydi ve iktidar oldular. Bugün de de bakıyorsun muhalefet yine ne yapacağını henüz açıklayabilmiş değil. Topluma vaat ettikleri şeyin hiçbir şekilde geçerliliği yok. Hepsinin anlattığı tek bir şey var. Parlamenter sisteme geçeceğiz. Vatandaşın gündeminde parlamenter sistem diye bir şey yok. Kadir Has Üniversitesi bir anket yapmış. Vatandaşa sorulmuş. Probleminiz, sorununuz ne? Kadir Has Üniversitesi tarafından yapılan ankete bakıldığında geçim derdi diyor, kutuplaşma diyor, ekonomik sıkıntılar diyor. Bunu muhalefet görmüyor mu? Ama ısrarla söyledikleri şey parlamenter sistem. Siz bu kafayla devam edin. Hem değişime diretin, hem bu tarz vaatlerle toplumun karşısına çıkın. Baskın bir seçimde de A K P, M H P kazandığı zaman unutun ondan sonra. Kapatın gidin, siz muhalefet partiliği de yapmayın. Çünkü siz orada oturun, salıdan salıya konuşun, muhalefet yaptığınızı sanın. Ondan sonra bu millet de gitsin size sandıkta oy versin. Daha çok beklersiniz. Değişimi siz gerçekleştirmediğiniz müddetçe başarılı olma şansınız yok. Şimdi Muharrem İnce'ye kızıyorlar. Varsın kızsınlar. Belki de bu adam Muharrem İnce başlatacağı değişimle bir farklılık yaratacak. İnşallah Muharrem İnce'nin o kuracağı parti büyük bir patlama yapar, büyük bir güç elde eder. C H P o zaman aklını başına alır. Geçmişte de bunun aynısı olmuştur. Bülent Ecevit hatırlayın ne yaptı? Gitti Demokratik Sol Parti'yi kurdu. Vatandaşın önüne farklı bir seçenek çıkardı ve iktidar oldu.
Bugün Kılıçdaroğlu gidip yeni bir parti kursa Ali Babacan'ın yaptığı gibi, Meral Akşener'in yaptığı gibi, Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı gibi sizce yüzde on barajını geçebilir mi? Geçemez. C H P Genel Başkanı'ndan gitsin yeni bir parti kursun, yüzde bir dahi oy alamaz. Kılıçdaroğlu'nu ben eleştiriyorum diye kızanlar hiç boşuna kızmaz. Gerçekleri görüyorlarsa, eğer C H P'nin iyiliğini istiyorlarsa, C H P'nin başarmasını istiyorlarsa C H P Genel Başkanı'ndan Kılıçdaroğlu'nun gitmesini istemek zorundalar. Gitmesini istemek istemiyorlar mı? İstemiyorlar mı? O zaman yüzde yirmiye razı olsunlar. Bu küçük partilerde yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş her ne alıyorsa alsınlar. Bakalım yüzde elliyi hep birlikte yakalayabilecekler mi? Hiç sanmıyorum.